Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar arkadaşlar. Bugün şimdi ben tane Evrene Karşı filmini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ben bir tane video çekmiştim ama arkadaşlar video çekme tuşuna basmışım da arkadaşlar o videolar durduruluyor. Durdurulmada kalmış arkadaşlar. Tüm video bitti, ondan sonra durdurmada olduğunu fark ettim arkadaşlar. Yani şimdi video baştan yapıyorum. Arkadaşlar şimdi bir şu şey oldu buna. Şimdi arkadaşlar YouTube'a girelim. Arkadaşlar tamamdır. İşte açılıyor açılıyor. Arkadaşlar bundan sonra bir tane sürprizim var. Onu da göstereceğim. Çok şirin ki ne söylemiyorum. Çok şirin duydunuz. Gerisini söylemeyeceğim. Tamam arkadaşlar. Ben fragmanını bulayım hemen arkadaşlar size. Arkadaşlar şimdi galiba bu yok. Bu mu? Bu mu değil mi? Emin olamadım diyeceğim. Yok yok değil. Hangisi? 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 Bu başka kişinin şeyiymiş. Hadi fragman. Durun arkadaşlar, hemen bulacağım ben fragmanı. Galiba durun arkadaşlar. Evet bu. Arkadaşlar. Uf, arkadaşlar. Daha önce gösterdiğim sahneleri gösteriyor. Galiba yanlış tahmin etmiyorsam bu bildiğimiz fragman değil. Tabii izleyelim. Ben çok, çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey bu? Durun ya. Baştan.
Give it another turn. Remember, we only have one shot at this. Get up there and blast it with everything you've got.
Have you got him? Yes. He's on a direct heading for the meteor. He missed. No, that can't be right. He'd turn around if he missed, right?
Arkadaşlar evet, hepimizin bildiği fragman değil mi? Arkadaşlar bu komple bir parçasını vermiş. Bir dakikasını vermiş. Yani başından almış. Bir dakikasını vermiş işte. Falan filan galiba. Arkadaşlar bu fragman 2'ymiş. Bir bakalım, merak ettim. Dur arkadaşlar, ben fragman bildiğimiz fragman değil mi bakayım. Evet, bu bildiğimiz fragman arkadaşlar. Başka arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. Benim fragmanda şimdiki deminki değil arkadaşlar. Bir öncekinde gördüğüm kadarıyla gölge hayaleti, kurt adamdı, bir de var. Ay Gay, bir de mumya diyeceğim. Yok, var mı? Yok bu. Yok. Yok, gördüğüm kadarıyla mum yoktu. İşte arkadaşlar o uzaylılar da var. Arkadaşlar bir de hani şey şu neydi? Ben 10 Klasik'ten yani ilk Ben 10 serisinden gördüğümüz kadarıyla şey de var. Waybig de var arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar. Yani Waybig'de olduğuna göre arkadaşlar Vilgax'la savaşıyor. Vilgax bu tarafa büyüyor. Arkadaşlar. İşte çok heyecanlıyım ben. Arkadaşlar bir dakika, biz sonbaharın kaçındayız?
Eylül'ün 5'indeyiz.
Arkadaşlar sonbaharın 5'inde, Eylül'ün 5'indeymişiz. Arkadaşlar kaçında çıkacak acaba? Vallahi merak ediyorum ben. Sonbaharda dedikleri ama umarım 3 ay var zaten sonbahar. Zaten 3 ay. İşte arkadaşlar hangi ay çıkacağını bilmiyorum ama keşke ilk ay çıksa. İlk günden çıksa çok güzel olurdu.
Ama ben daha yeni öğrendim. <laughs> Daha yeni aklıma geliyor. Neyse arkadaşlar. Neyse ben şu sürprizimi göstermezsem olmaz. Arkasındaki şeyler değil ha. Ya neye girdim? Yanlış bir şeydi. Ya. Tamam arkadaşlar. Bir dakika o şeyi hemen yazalım. Yok yazmamız gerek yok zaten burada. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim o sürprizle. Yavru dişler tabii ki de. Çok sevindim. Alakası yok. Alın göstermek. Şuna bakın. Arkadaşlar bu videoyu çok seviyorum. Arkadaşlar ben şimdi bu kadar gösterdim. Neyse. Arkadaşlar yavru kediler yazarsanız zaten şöyle kırmızı bir tane oyuncakla oynayan beyaz bir tane kedi göreceksiniz şöyle ayakta. Arkadaşlar şöyle zaten. Neyse. Arkadaşlar başka bir şey yok zaten. Videoyu bitiriyorum. Bitiriyorum. Mutlu kalın. Yok nasıldı? Bir dakika. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.